Ee, çok değerli sağlık emekçileri, çok değerli meslektaşlarım, hekim arkadaşlarım, çok değerli sağlık çalışanları, çok değerli basın mensupları ve güvenlik güçlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Türk Tabipleri Birliği ve İzmir Tabip Odası önemli kutup yıldızlarından birini bugün e, maalesef yitirdi. Doktor Ergun Demir her zaman dayanışmacı, yardımsever, araştırıcı, destekleyici kimliğiyle anılarımızda yaşayacaktır. Kendisinin anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Ee, asla verdiği hizmetler, yaptığı çalışmalar unutulmayacaktır. Hem İzmir Tabip Odası, hem T T B, hem sendikalar bünyesinde yapmış olduğu sendikacılık e, olarak yürütmüş olduğu görevleri asla unutulmayacaktır. E, hepimizin başı sağ olsun. Yine bugün genç bir arkadaşımızı Merve Öztürk'ü e, yakalanmış olduğu bir hastalık nedeniyle yitirdik. O nedenle kendisini de burada anmak istiyorum. Hepimizin yine e, başı sağ olsun. Merve Öztürk'ü genç yaşında yitirdiğimiz için de yine çok üzgünüz. Yine İzmir Tabip Odası'ndan sevgili Ahmet Soysal arkadaşımız e, dün bir ciddi ameliyat geçirdi. Kendisine de bu arada geçmiş olsun diyoruz. E, ve ben e, biraz evvel denildiği gibi İzmir e, Sağlık Platformu adına sağlıkta şiddeti tekrar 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 kınamak, bu konuda toplumsal farkındalığı artırmak, kamu yönetimini uyarmak üzere yine bir aradayız. Bundan sonra da bir arada olacağız. Tüm sağlık çalışanları, hekimiyle, hemşiresiyle, tüm sağlık çalışanlarıyla, emekçileriyle sağlıkta şiddet konusunu asla ve asla gündemden düşürmeyeceğiz. Bu konuda kamu yönetimi gerekli önlemleri alıp yürüyünceye kadar. Bu açıklama, tekrar ediyorum, İzmir Sağlık Platformu adına yapılmaktadır. Yeter artık, görevimizin başında şiddet istemiyoruz. Bizler tüm sağlık emekçileri olarak sağlıkta şiddetin hemen sonlandırılması için acil önlem alınmasını ve etkili yasal düzenlemeler yapılmasını talep ediyoruz. Son olarak Kocaeli ve Urfa'da tanık olduğumuz olaylar, sağlıkta şiddetin artarak devam ettiğinin göstergesidir.
Hastalar ve yakınlarınca sağlık çalışanlarına yönelik sözel ve fiziksel şiddet yanında hastanelerin artık silahlı grupların hesaplaşma alanı olmasıyla sağlık kuruluşları birer suç mahalli haline gelmiştir. Sağlık Bakanlığı kaynaklarına göre iki bin on iki iki bin on yedi yılında yedi bin yedi yüz elli bir olan beyaz kod sayısı iki bin yirmi bir yılında yüz iki bine dayanmıştır. iki bin yirmi bir yılında beyaz kod vakalarının sadece yedi bin üç yüz tanesi savcılığa intikal etmiş görünmektedir ve Sağlık Bakanlığı'nın hukuki desteği ise ancak olguların yüzde onluk bir kısmında kalmıştır. Bu durum Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere kamu yönetiminin sağlıkta şiddet konusunda samimiyetsiz bir yaklaşım içerisinde olduğunun kanıtıdır. Çünkü son yirmi bir yıldır sağlıkta dönüşüm başlığı altında yürütülen sağlık politikasının temeli hekimlerin ve sağlık çalışanlarının itibarsızlaştırılmasına dayanmaktadır. En tepeden en alta kamu yöneticilerinin gösterdikleri yaklaşımdan bu itibarsızlaştırmanın bilinçli ve ısrarlı bir siyasi program olduğu anlaşılmaktadır. Sağlıkta dönüşüm olarak tanımlanan sürecin dört ayağı vardır. Hastalar, hastalarımız, hepimiz müşteri olarak konumlandırılmıştır. Sağlık tesisleri, kamu kurumları da dahil olmak üzere birer işletme olarak konumlandırılmıştır. Sağlık hizmetinde hastaların büyük kısmının koruyucu ve tedavi edici hizmetinin verilmiş, verilmesi icap eden birinci basamak aile hekimliği tümüyle insan gücü olarak, donanım olarak, altyapı olarak ihmal edilmiş ve sağlık hizmeti sadece ve sadece üçüncü basamakta çözümlenmeye yönlendirilmiştir. Hekimler ve sağlık çalışanlarının birer bant işçisi konumuna getirilmesi çok önemli, çok değerli bir insan kaynağının, toplum için çok kıymetli olan insan kaynağının hesapsızca ve hunharca tüketilmesi ve ziyan edilmesi bu programın bir parçasıdır.
Sağlıkta ticaret ölüm getirir.
Sağlıkta ticaret ölüm getirir. Sağlıkta ticaret ölüm getirir.
Tüm bu nedenlerle sağlıkta şiddet politik bir tercihin sonucudur. Siyasi iktidarın tıkanmış ve yürümez hale getirdiği sağlık sistemi yürüyormuş gibi gösterilmeye çalışılmakta ve böylece devletin zor kullanma yetkisi vatandaşa devredilmiş görünmektedir. Böyle bir sağlık alanı yaratılmıştır. Adeta yurttaşa git sağlık sisteminden istediğini almaya çalış, alamadığında şiddet kullanabilirsin, sana cezasızlık vaat ediyorum şeklinde bir e, pardon bir zımni kabul algısı yaygınlaştırılmıştır. Ekonomik ve sosyal ortamın zaten bir şiddet toplumuna dönüştürdüğü ortam, insanlar kolayca silahlanmış, hukuka olan güvenini yitirmiş, kendi sorununu kendisinin çözmeye yönlendirildiği bireyler olarak şiddet kullanarak her sorununu çözeceği algısıyla donatılmıştır. bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yapılan şiddet, sağlıkta şiddet konulu özel Türkiye Büyük Millet Meclisi oturumuna katılmayan siyasilerle alışveriş merkezlerinde bile yaygın kullanılan elektronik kontrol sistemleri ve güvenlik önlemlerini öteleyen bürokratlarla sağlıkta dönüşüm ideologlarıyla yaratılan bu tabloda şiddetin aslında sağlık sistemi yürüyormuş gibi göstermenin siyasi bir enstrüman olarak kullanıldığı anlaşılmaktadır, görülmektedir. Ne yapılmalıdır? Sağlık kurumlarında yöneticilerin ve çalışanların şiddet anında nasıl hareket edeceğine dair algoritmalar, akış şemaları oluşturulmalıdır. Sağlık tesisi girişlerinde etkin güvenlik noktaları olmalı, ateşli veya kesici delici silah ve benzeriyle sağlık tesisine girilmesine izin verilmemelidir. Acil servis, doğumhane, ameliyathane gibi şiddet riskinin yüksek olduğu birimlerde panik odası gibi güvenli alanlar oluşturulmalıdır. Herhangi bir sağlık kurumunda şiddet uygulamış kişilere karşı sağlık çalışanlarını uyarıcı sistemler geliştirilmelidir. Hastalar ve yakınlarının şiddete başvurmaları durumunda ağır sonuçları olacağını bildiren görseller hazırlanmalı, sağlık tesislerine asılmalıdır.
Sağlık kurumları yöneticilerinin çalışanlarını şiddete karşı koruma performansları ölçülmeli, gerekli çabayı göstermeyen yöneticilere uygulanacak yaptırımlar belirlenmelidir. Merkezi hekim randevu sistemi kapsamındaki verilecek randevu aralıkları her kurum ve her branşın özelliklerine göre öncelikle hekimler ve sağlık tesislerinin kendisi tarafından belirlenmeli, M H R S dışı hasta muayenesi uygulanmamalıdır. Hastaların randevu saatine dek bekleyebileceği uygun alanlar oluşturulmalı, belirli bir saatten önce hastaların muayene odasına yönelmediği bir düzenleme mutlaka sağlanmalıdır. Çalışan güvenliği, sağlıkta hizmet kalite standartlarının en önemli göstergesi haline getirilmelidir. Sağlıkta şiddete verilecek ceza alt sınırı en az iki yıl olmalı. Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanlara ceza indirimi veya ceza ertelenmesi asla uygulanmamalıdır.
Artık ölmek istemiyoruz.
Artık ölmek istemiyoruz. Artık ölmek istemiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Sağlık çalışanlarına yönelik fiziksel şiddet, darp, cebir, tehdit, hakaret, görevi yaptırmama gibi suçlar tutuklanma sebebi olarak katalog suçlara eklenmelidir ve uygulanması sağlanmalıdır. Yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Görev yaparken şiddete uğramak istemiyoruz. Bu açıklama İzmir Sağlık Platformu adına yapılmıştır. İzmir Tabip Odası, Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası, Birlik ve Dayanışma Sendikası, Genel Sağlık İş Sendikası, Hekim Birliği Sendikası, İzmir Aile Hekimleri Derneği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği, Tüm Radyoloji Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği adına yapılmıştır. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.